Demin onu dedim, 93 senesinde gelip de eski derneğimizde o zaman dernekken.
Dedim ki bunun için bir saat zamana ihtiyaç var.
Hangisini söylüyorsun? Daha evvel 1900 derneğimizin ilk kurulduğu seneler. 1993 senesinde daha Eşrefpaşa'da küçük yeni palazlanmış bir dernekken genel başkanımızla dostluğumuz devam ediyor.
Şimdi yolsuzluklar soruşturuluyor. Bürokrat çıkıyor. Bakıyoruz iş adamı çıkıyor. Bir türlü bunun siyaset ayağı çıkmıyor. Daha şimdiye kadar hiçbir siyasetçi sorgulanmadı. Kim verdi kardeşim? Anadolu'da bir şey derler biliyor musun? Bir köye eşkıya girdiyse el bir olmadan eşkıya giremez derler. Yani köyden mutlaka bir adam vardır derler. Çünkü bu benim odamı nereden buldu odanın kapısını?